Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz ve Teknofest 2021'de şu an İstanbul semalarında 15 tane jetimiz olacak. 15 tane jet, 7 tane F-5 Türk Yıldızları, bir tane A4M askeri kargo uçağı, 3 adet F-16, 2 F-4 ve iki devlet tek millet Azerbaycan, can devlet Azerbaycan'dan, dost ülke Azerbaycan'dan 2 adet MiG-29 Teknofest 2021'de İstanbul'u selamlayacaklar ve bütün şu an canlı yayında bizleri izleyenler Türk yıldızlarımız hemen gösteri şu anda kameralarda sizlerle birlikte İstanbul'u selamlıyorlar ve hemen ardından A400M askeri kargo uçağının ardında kol şeklinde 3 adet F-16, 2 F-4 ve 2 MiG-29 Azerbaycan jeti gelecek. Evet, asil avcı uçağı olarak da Azerbaycan semalarında görev yapan MiG-29'lar şimdi de İstanbul semalarında sizleri selamlayacak. Ham zeminli pistten kalkış yaparken yerden fırlayan yabancı cisimlerin motora zarar vermemesi için ön hava emişleri kapatıp gövde üstünde kokpitin iki yanında klapeleri açarak emiş yapan MiG-29'lar şu an Azerbaycan'dan Türkiye'ye, dost ülkeye selamlamak için Teknofest 2021'de bulunan güzel Türkiye'mi selamlamak için İstanbul semalarında hemen arkalarında F-16'larımız, F-4'lerimiz olacak. Ben kısaca F-16'lar hakkında bilgi vermek istiyorum. Yerli üretim hassas güdümlü bombalarıyla görüntüleme podları, dosta güven, düşmana korku salan yüksek yetenekli pilotlarımızla beraber ileri seviyede savaş makinesidir. Ve dosta güven, düşmana korku salan pilotlarımız şu an İstanbul semalarında. F-4'ler gelecek. Resmi adı F-4E Phantom olarak bilinen ancak Türkiye'de birçok kişi tarafından baba olarak isimlendirilen F-4E Terminator 2020 savaş uçakları Türk Hava Kuvvetleri envanterine ilk kez 74 yılında girmiştir. 78 yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri'nden 40 adet F-4E Phantom teslim alan Türk Hava Kuvvetleri 78-80 yıllar arasında 32 adet F-4E Phantom ve 8 adet RF-4E yani F-4'ün keşif ve gözetleme konfigürasyonu teslim almıştır. Terminator projesi en önemli özelliklerinden biri de uçaklara takılan MİL-STD 1553 uçuş bilgisayarının tüm kaynak kodlarını hava kuvvetlerinin elinde olmasıdır. Bu sayede uçaklara istenilen modern silahların kolaylıkla monte edilebiliyor. Evet, şimdi İstanbul semalarındalar ve A4M yani Koca Yusuf ve Uçan Kale ünvanlarıdır kendisi. Onun arkasında F-4'ler, F-16'lar, MiG-29'lar Güzel ülkem Türkiye'de ayakları yere basmayan tek festival Teknofest 2021'de İstanbul'u selamlıyorlar. Evet, ayrıca şu an canlı yayında bizleri izleyenler sosyal medya üzerinden Teknofest'ten hemen online davetiyelerini alabilirler ve 21-26 Ağustos'ta İstanbul Atatürk Havalimanı'nda dünyanın en büyük teknoloji festivali, ayakları yere basmayan ilk festival, tek festival, Türk'ün gücünü, Türk'ün aklını, Türk gencinin kendini gösterdiği tek festivalde, Teknofest'te yerini almak isteyen herkesi Teknofest Online hemen davetiyelerinizi alabilirsiniz Teknofest'ten. Instagram, Facebook ve Twitter üzerinden online davetiye başvurularında hemen bulunabilirsiniz diyoruz ve şu an İstanbul semalarında jetlerimiz, Türk Yıldızları, F-16'lar, F-4'ler, A400M, Koca Yusuf ve iki devlet tek millet, can devlet, can kardeş, Azerbaycan'dan gelen iki pilotumuz İstanbul semalarında İstanbulluları selamlıyor. Evet, Teknofest Eylül ayı güzel ülkemde Teknofest ayı olarak biliniyor. Güzel ülkemin çeşitli illerinde 36 kategoride birbirinden farklı yarışlar düzenlendi ve bir gün kala, yani yarına 24 saate kala yarışlar sona erdi ve Teknofest heyecanı güzel ülkemin her köşesini sardı ve yarın saat tam sabah 9'dan itibaren 21-26 Eylül'de Atatürk Havalimanı'nda yüzlerce gencimiz bir ay boyunca yarıştıkları bütün kategorilerde ödüllerine kavuşacaklar. Aynı anda neler yaptıklarını ziyaretçilerimize sergileyecekler. Birbirinden farklı gösteriler, uçuş gösterileri olacak, etkinlikler olacak, konserler olacak. Yani 4 gün boyunca 4, 5, 6 yani 21-26 Eylül'de birbirinden farklı etkinlikler ve teknoloji, bilim, sağlık her kategoride birbirinden farklı etkinlikler Teknofest 2021'de Atatürk Havalimanı'nda siz değerli misafirlerimizi bekliyor olacak ve şu an İstanbul semalarında 15 uçağımız, 15 jetimiz, Türk yıldızlarımız, F-16'larımız, F-4'lerimiz, iki devlet tek millet Azerbaycan'dan gelen değerli iki jet pilotumuz, MiG-29'lar jetlerimiz İstanbul semalarında İstanbulluları Teknofest 2021'i selamlıyorlar ve açılışı duyuruyorlar ve şimdi A400M Koca Yusuf'un ardından F-14'ler, F-4'ler, F-16'lar ve MiG-29'lar şu an İstanbul Boğazı'ndan A400M, hemen ardından F-16'larımız, F-4'lerimiz ve dost ülke Azerbaycan'dan gelen MiG-29'larımız ve Türk yıldızlarımız Teknofest 2021'de İstanbul'u selamlıyorlar. Şu an canlı yayında Koca Yusuf A400M askeri uçağımızın arkasında kol şeklinde F-16'larımız, hemen ardında F-4'lerimiz ve dost ülke Azerbaycan'dan gelen, can kardeş Azerbaycan'dan gelen 2 MiG-29 kol şeklinde İstanbul semalarında İstanbulluları Teknofest 2021'i selamlıyorlar ve tüm dünyaya Teknofest 2021'i İstanbul'da 15 Temmuz Şehitler Köprüsü üzerinden geçerek selamladılar ve şu an Karadeniz semalarına doğru gidiyorlar. Onlar geri dönecekler ve bir ay boyunca 1 Eylül'den itibaren güzel ülkemin çeşitli illerinde, çeşitli yarışmalarda yüzlerce gencimiz 36 kategoride Teknofest için yarıştılar. Ve yarışların sonuna geldik ve şimdi festival zamanı diyoruz. 21-26 Eylül'de İstanbul Atatürk Havalimanı'nda Teknofest 2021'de siz de yerinizi almak istiyorsanız, bu heyecanı siz de paylaşmak istiyorsanız ve oradaki etkinliklere katılıp yarışlara katılan öğrenci arkadaşlarımızın projelerini yakından görmek, gösterileri izlemek, konserlere katılmak istiyorsanız yapacağınız tek şey Teknofest sosyal medya hesaplarından online kayıtlarınızı hemen doldurun diyoruz. Bir gün kaldı ve etkinliğe siz de katılabilir. Milli Teknoloji Hamlesi'nde siz de yerinizi alabilirsiniz diyoruz. 7'den 70'e tüm ülkem Türkiye'mi Teknofest 2021'e davet ediyoruz. 21-26 Eylül'de İstanbul Atatürk Havalimanı'nda olacak Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 2021'de ve şu an açılışı, ilk selamlamayı Türk jetlerimiz, Türk Yıldızları yaptı. Hemen ardından Koca Yusuf A400M askeri kargo uçağının ardında kol şeklinde F-16'larımız, F-4'lerimiz ve iki devlet tek millet Azerbaycan, Azerbaycan'dan gelen 2 MiG-29'la İstanbul semalarında Teknofest 2021'i İstanbul'u, tüm Türkiye'yi selamladılar ve bütün İstanbullular şu an semalarda jetlerimizin geçişini izliyorlar, gösterilerini izliyorlar ve onlar şimdi tekrardan dönüş alıp Atatürk Havalimanı'na doğru gösterilerine devam edecekler. Türk Yıldızları geldiler. Hemen ardından A400M askeri kargo uçağı Koca Yusuf'la, hemen ardında kol şeklinde F-16'larımız, F-4'lerimiz ve dost ülke Azerbaycan'dan, kardeş ülke Azerbaycan'dan, can kardeş Azerbaycan'dan gelen 2 MiG-29 jeti İstanbul semalarında İstanbul'u, şehri İstanbul'u, Teknofest 2021'i, tüm Türkiye'yi, milli teknoloji hamlesini selamladılar ve şimdi onlar tekrar geri gelecekler Ve 15 Temmuz Şehitler Köprüsü üzerinden tekrardan selam duracaklar. Şehri İstanbul'u, Teknofest 2021'i, Milli Teknoloji Hamlesi'ni tüm Türkiye'ye duyuracaklar. Tüm dünya sesimizi duyacak. Milli Teknoloji Hamlesi'yle dünya Türk'ün sesini duyacak. Evet, Teknofest 2021'de 21-26 Eylül'de siz de orada olmak istiyorsanız, bu heyecanı bizimle paylaşmak istiyorsanız, Milli Teknoloji Hamlesi'nde yerinizi almak istiyorsanız yapmanız gereken sadece ve sadece Teknofest sosyal medya hesaplarından hemen online kayıtlarınızı yapıyorsunuz ve 21-26 Eylül'de siz de İstanbul Atatürk Havalimanı'nda bizlerle birlikte Milli Teknoloji Hamlesi'nde Teknofest 2021'de yerinizi alacaksınız ve şimdi gözlerimiz semada, jetlerimizi bekliyor. Onlar İstanbul'u baştan başa selamlıyorlar ve tüm dünyaya Türk'ün sesini, Türk'ün teknolojisini, Türk'ün bilimini, ilimini selamlıyorlar. Onları gösteriyorlar ve şimdi Teknofest 2021'de İstanbul'dayız, TRT Ulus Stüdyolarındayız ve gözlerimiz semalarda. Türk yıldızlarımız ilk açılışı yaptı. 7 tane jetimiz, dosta güven, düşmana korku salan jetlerimiz, kahraman pilotlarımızla Türk yıldızları selamladılar. Hemen ardından A400M askeri kargo uçağıyla, yani askeri dilde biz de Koca Yusuf dediğimiz Koca Yusuf'la ardından hemen F-16'larımız, F-4 ve Azerbaycan'dan gelen MiG-29 jetlerimiz kol şeklinde İstanbul semalarını, İstanbulluları, tüm Türkiye'yi selamlıyorlar ve uçuşlar devam ediyor. Uçuşlar devam ediyor. Gözlerimiz semada. Onları bekliyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 2021'de Eylül 1'de start verdi yarışmalarını. Eylül ayı güzel ülkemde Teknofest ayı dedik. Milli Teknoloji Hamlesi'nde 1 Eylül'den itibaren 36 kategoride yüzlerce, binlerce öğrencimiz, yüzlerce üniversitemiz kıyasıya yarıştılar. Milli Teknoloji Hamlesi için yarıştılar. Kaybedeni olmayan, kazananın Türkiye olduğu yarışmalarda yarıştılar ve 21-26 Eylül'de İstanbul Atatürk Havalimanı'nda Teknofest 2021 Startını verecek. Gösteriler, yarışlar, etkinlikler, konserlerle sizlerle olacak. Siz de Teknofest 2021'de yer almak istiyorsanız yapmanız gereken sadece ve sadece Teknofest sosyal medya hesaplarından online kayıtlarınızı yapacaksınız ve 21-26 Eylül'de siz de Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te yerinizi alabileceksiniz. Ve şu an İstanbul TRT Ulus Stüdyolarındayız ve gözlerimiz, kulaklarımız semalarda. Çünkü Teknofest'in ilk selamı geliyor. Kimlerden geliyor? Türk Yıldızlarından geliyor. Evet, Türk Yıldızları geçişini gerçekleştirdi. Hemen ardından Koca Yusuf. Koca Yusuf A400M askeri kargo uçağımızın ardında kol şeklinde F-16'larımız, F-4'lerimiz, iki devlet tek millet, can kardeş, can devlet Azerbaycan'dan gelen 2 MiG-29'la Teknofest'i, İstanbul'u, şehri İstanbul'u, İstanbulluları, tüm Türkiye'yi Teknofest 2021'i selamlayarak İstanbul semalarında geziyorlar ve tüm İstanbulluları selamlıyorlar. İlk geçişlerini gerçekleştirdiler ve birazdan dönecekler ve tekrardan şehri İstanbul'da Teknofest 2021'in startını birlikte vereceğiz ve yarından itibaren 6 gün boyunca güzel ülkemde Milli Teknoloji Hamlesi'nde 81 ilden gelen öğrencilerimizle, ziyaretçilerimizle, yurt dışından katılan yarışmacılarımızla uluslararası dünyanın en büyük teknoloji festivali, ayakları yere basmayan ilk ve tek festival Teknofest 2021'de Atatürk Havalimanı'nda sizlerle olacağız 21-26 Eylül'de ve ilk selamlama Türk Yıldızları'yla başladı. Hemen ardından Koca Yusuf A400M askeri kargo uçağının ardında kol şeklinde F-16'lar, F-4'lerimiz ve dost ülke, can kardeş, can ülke Azerbaycan'dan gelen 2 MiG-29 jetiyle İstanbul'u, Türkiye'yi selamladılar ve tüm dünyaya Teknofest 2021'i, Milli Teknoloji Hamlesi'ni buradan duyuruyoruz ve şu an gözlerimiz semalarda ve onları bekliyoruz. İkinci dönüş geçişlerini bekliyoruz. Dönüşte kimler olacak? A400M askeri kargo uçağı Koca Yusuf'un ardında F-16'larımız, F-4'lerimiz ve Azerbaycan'dan gelen 2 MiG-29'umuz selamlayacaklar ve şimdi gözlerimiz semada, aklımız fikrimiz Teknofest'te, sağımız solumuz Teknofest 2021'de olacak. Ben şimdilik susuyorum, sizi muhteşem hava gösterileriyle bırakıyorum. Birazdan tekrardan sizlerle olacağım.
Şuraya koydum ya, şey ısındı, sıcaklıktan dolayı kendini tutuyor.
Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 2021'de biz İstanbul TRT Ulus Stüdyolarındaydık ve Teknofest 2021'in ilk selamı Türk Yıldızlarından geldi. A400M, A400M Koca Yusuf arkasında kol şeklinde F-16'larımız, kahraman pilotlarımız, F-4'lerimiz, iki devlet tek millet, can kardeş, can dost ülke Azerbaycan'dan gelen 2 MiG-29'la Teknofest 2029'u selamladık. Milli Teknoloji Hamlesi'ni İstanbul'dan startını verdik. Bu ışığı İstanbul'dan tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya yayıyoruz ve sesimizi duyan, bizi gören herkese diyoruz ki aklınız, fikriniz, sağınız, solunuz Teknofest'te olsun. Siz de Teknofest'te yerinizi almak istiyorsanız Teknofest sosyal medya hesaplarından hemen online kaydınızı yapıyorsunuz ve 21-26 Eylül'de İstanbul Atatürk Havalimanı'nda Milli Teknoloji Hamlesi'nde Teknofest'te Türk'ün gücünü, Türk'ün bilimini, Türk'ün aklını, Türk'ün teknolojini yakından görmek isteyen tüm ülkeyi Teknofest 2021'e online kayıtta hemen kayıtlarınızı yapıp davetiyenizi alıp İstanbul Atatürk Havalimanı'nda Teknofest 2021'e davet ediyoruz. Ve şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar ama güzel ülkemde 6 gün boyunca her an neler yaşanıyor Teknofest 2021'de canlı yayınlarda ben Ramazan Bozkurt sizlerle olacağım, sizlere aktaracağım.